Günaydın arkadaşlar. Biz bugün kitap fuarına gidiyoruz. Nehir gel. Gel kızım, okuldan izin aldık biz. Kitap fuarına gidiyoruz. Arkadaşlar biz taksiye bindik. Şimdi toplanma alanı var. Oraya gidiyoruz. Oradan da otobüslere binip fuar merkezine gidiyoruz. Nehir, bay bay yap. Arkadaşlar biz kitap fuarına geldik şimdi. Nehir. Gezeceğiz şimdi. Gel Nehir. Gel. Hmm, Kral Şakir'in kitapları varmış, gördün mü? Hadi önden yürü sen. Çok sayıda kitaplar var. Burası o kadar kalabalık ki bütün okulların öğrencileri buraya gelmiş durumda. Hafta içi olmasına rağmen çok kalabalık burası. Nehir. Nehir kitap da aldı kendine. Gel bakalım buralarda neler var. Çok sayıda kitap var arkadaşlar. Hangisini alalım? Bak, kısa boylu zürafa ve dostları var burada. Üzüm ile mürdümden kandil bulmacaları var. Hangilerini alalım? O ne? Baykuş olanı mı? Bak, kukla ve misket varmış burada. Gel bak.
Kaç yaşında kızınız?
Bir. Ben okuyacağım artık. Okumaya geçtiği zaman kendisi okuyacak.
Şu peygamber anladım.
Yani bir, birinci sınıfa gidiyor.
iki yüz yirmi sekiz liraya geliyor. Özkan Özer'in on kitaptan oluşuyor.
Evet.
Genellikle birinci sınıf yaş grubu, yedi yaş ve üzeri kullanabiliyor. İçerisinde on peygamberin hayat hikayeleri.
Hayat hikayeleri var.
Özkan Özer'in kalemi güzel. Anlam dünyasına girer.
Tamam.
otuz lira, otuz üç lira.
Hangisini seçtin? Bunu mu? Tamam. Nehir, hangisini alacaksın? Bakalım, çocuklarla yapılabilecek yüz etkinlik. Bir de o var değil mi?
Onu mu istiyorsun? Arkadaşlar biz bu kadar kitap aldık. Gel Nehir. Gel kızım. Nehir. Ne yapıyorsun Nehir? Nehir çanta boyuyor arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi başka boyama yapmaya geldik. Arkadaşlar biz şimdi kitap ayracı yapmaya geldik. Nehir boyamasını yapıyor. Yavrum ya burada kitap. Simit ayran aldık. Nehir ayranını döktü biraz. Nehir. Çok mu acıktın? Fuarından çıktık.
Bakın okulu gördüm ben.
Evet şimdi okula doğru yetişmeye çalışıyoruz. Okula gideceğiz tekrardan. Nehir bir sürü kitaplar aldı.
Bakın arkadaşlar mini kale.
Nehir'e boya kalemi hediye ettiler oradaki ablalar.
Ama mini.
Evet minik çok güzel.
Ben bunu, bunu hayatım boyunca saklarım.
Sakla kızım.
Arkadaşlar bunu herhalde bununla boyadılar.
Arkadaşlar. Evet kızım. Şimdi yemek yiyip Nehir'i okula bırakacağız biz.
Yemek yemeyeceğim.
Tamam yeme. Biz şimdi karnımızı doyurmaya geldik yine. Oradan da okula gideceğiz. Nehir ne yiyeceksin?
Hmm.
Ne söyledin kendine? Döner mi yiyeceğiz?
Döner. Sucuklu döner.
Sucuklu mu? Sucuklu döner mi var kız?
Ama arkadaşlar değil mi?
<laughs> Ne yazıyor orada?
Okudum değil mi? Sucuklu tas.
Ama sen döner yiyeceksin.
Karışık döner.
Tamam hadi gel kapatalım artık videomuzu.
Hayır.
Okula da gideceksin ya.
Hayır, okuldan sonra kapat.
Sonra yine çekeriz. Tamam olur. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın.
Hayır, hayır, hayır. Anne.
Hoşça kalın. Sizi çok
Annemle telefonu aldı.
Yoksa çalamazsınız. İlk önce elimize alıştırmalıyız yani. Böyle balık bir şekilde çalmak istersiniz ve çalamıyorsanız. Mesela çalamadım. Dün çok iyi çalmıştım. Arkadaşlar çal.